Bodrum'da gece eğlenceleri hız kesmeden devam ediyor. Önceki gece kulüp Katamaran'da D J David Vendetta ile coşan tatilciler yine doyasıya eğlendiler. Yüzen disko katamaranı coşturan ünlü D J Vendetta, unutulmaz gecelerden birini daha yaşattı. Gece bir buçukta iskeleden ayrılarak denize açılan katamaranda D J Vendetta ve dansçı kızların gösterileri eğlence tutkunlarını coşturdu. Her gece farklı bir partinin yapıldığı ve ünlü D J'lerin bulunduğu mekan yaz ayları sonuna kadar çılgın partilerine devam edecek.